Şimdi bu elektronlar orbitallere dizilirken bazı kurallarımız var. Bir diğer kuralımız Hund kuralı. Elektronlar eş enerji orbitallere yerleşirken önce boş orbitallere aynı spin olacak şekilde birer birer, daha sonra elektronlar zıt spin olacak şekilde ikiye tamamlanarak yerleşir arkadaşlar. Biz dedik bir orbitalde en fazla 2 elektron vardır dedik. Bu da bakın şimdi. Şuna baktığımız zaman ikisi de yukarı doğru değil mi? Bu şekilde olmaz. 2p2 de bakın burası doğru, 1s2 2s2 doğru, bak bir yukarı bir aşağı, bunlardan sıkıntı yok. 2p'de 3 tane enerjimiz vardı eş enerjili, hatırlayın. Px, Py ve Pz idi hatırlayacağınız üzere. Şimdi buradaki iki elektronun ikisini buraya yerleştiremezsin. Şu şekilde bakın ikisi birinciye ikinciye. Yani şöyle de yerleştirebilirsin. Bunu da yerleştirebilirsin. Sıkıntı yok. Tamam. Bu iki şekilde gösterim olacaktır. Yani sen önce başa iki tane koyayım. Bak biri yukarı biri aşağı, başa iki tane de koysan yine hatalı olacak arkadaşlar. Önce birer birer yerleştireceksin tüm orbitalleri, tamam. Yani bu yukarı aşağı diye meselesinden değil. Bak bu yukarı aşağıdan dolayı değil. Önce eş enerji orbitalleri yerleştirecek, ondan sonra. Tamam. Bu şekilde Hund kuralını anlamış olalım inşallah.